Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün ŞOK 5 Ekim 2024'ün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada Philips marka Lumea lazer epilasyon aleti olacak. Fiyatı 10.999 lira. UI Y1 akıllı yürüyüş bandı da geliyor. Fiyatı 5.999 lira. Philips marka kompakt epilatör olacak. Fiyatı 845 lira. UI 51 Special 2024 Smart yürüyüş koşu bandı da olacak. Fiyatı 6499 lira. UI mini el ve ayak egzersiz kondisyon bisikleti gelecek. Fiyatı 599 lira. Philips marka ıslak kuru tıraş makinesi gelecek. Fiyatı 1999 lira. UI marka Turbo Dry İyonik saç kurutma makinesi 669 lira. Philips marka saç düzleştirici de olacak. Fiyatı 1299 lira. UI marka araç ev tipi taşınabilir mini buzdolabı geliyor. Fiyatı 4899 lira. Avox Rosso sıcak soğuk su sebili gelecek. Fiyatı 3999 lira. Samsung marka 11 kilogramlık çamaşır makinesi olacak. Fiyatı 25.999 lira. Altus marka 9 kilogramlık çamaşır kurutma makinesi de olacak. Fiyatı 10.499 lira. Komili marka soft ıslak havlu gelecek. İkili paketi 45 lira. Fide marka klasik ton balığı olacak. 80 gramı 25 lira. Silit Bank sprey banyo mutfak için 1000 mililitrelik şişeler 60 lira. Signal White Now diş macunu 75 ml diş fırçasıyla birlikte 70 lira. Ahşap blok denge oyunu olacak 54 parça, fiyatı 79,95. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.